Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Halit Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Ben otuz üç yaşındayım, kulak burun boğaz doktoruyum.
Evet. Ne kadar güzel.
Teşekkür ederim, sağ olun. Klasik şeyler, gezmeyi, tiyatroya gitmeyi severim.
Bir tane...
İşte hem meslekten kaynaklı hem de sağlık problemlerinden kaynaklı ekstra şeylere çok fazla vakit maalesef ki ayıramıyorum.
Harikulade. Hmm. Anladım. Sağlık problemi dediniz ya.
Vallahi şöyle, yani benim başıma gelenler sanırım böyle pişmiş tavuğun <laughs> başına gelmez derler ya, muhtemelen öyle bir durum.
Aa. Ne diyorsunuz ya? Ne oldu ki? Geçmiş olsun.
on üç yaşındayken bir böbreğimi kaybettim.
Aha.
Evet. Üniversite dörtteyken e, kansere yakalandım.
Ay çok geçmiş olsun.
Kemoterapi aldım, çok sağ olun.
Evet.
Bir sene önce de bir ufak çaplı bir kalp krizi.
Kalp krizi mi?
Evet, maalesef.
otuz üç yaşındayım demediniz mi? Tövbeler olsun. Çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Ama iyiyim.
Ee, evet.
Yani sıradakini bekliyorum. Sıradaki bakalım.
Bekleme yok sırada bir şey canım Halit Bey. Aa, sıradakini bekliyorum diyor. Çağırmayın bir şey.
Üçü atlattım, döngüyü kırdım diye ümit ediyorum ama bakalım.
Aynen.
Yani ya dokuz olayına dönecek ya da üçten sonra döngüyü ya da döngüyü kırdım.
Aynen yani ya altı tane daha var ya da hallettiniz.
Bakalım.
İnşallah öyledir.
İnşallah kırmışımdır.
Ay Allah'ım ne kadar şey, e, çok da sağlıklı görünüyorsunuz.
<laughs> Ama çok şey değil yani, çok da problem değil. Artık sağlık sorunlarını o kadar ciddiye almıyorum yani.
Aynen. Doktorsunuz da bir de.
Bu da geçer diye şey yapıyorum.
Ben de öyle ümit ediyorum. Peki kelimelerle aranız nasıl?
İyidir, iyidir ama bir tık heyecan var.
E tabii burada burayla ilgili demiyorum.
Evet, yani
Genelde iyi soruyorum. Ekran başındayken rahatsınız değil mi?
genelde fena değildir. Ekran başında cevaplıyorum ama işte tabii klasik olacak. Burada ekran, yani karşınızda gayet tabii.
Tabii tabii. Süre, insanlar, kameralar, bir ton şey var burada.
Evet.
Ben yardım etmeye çalışacağım zaten.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Aynı takımdayız her zaman söylediğim gibi masaya oturanla. Şu an mesela Hande Hanım'dan hiç hoşlanmıyorum.
Güçlüyüz.
Yani inşallah geçeriz onu.
İnşallah bakalım.
Esmer Hanım'ı geçtiğimiz gibi. <laughs> Hepsini kendime düşman edeceğim. <laughs> Peki başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım tabii.
Başlayalım. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. İki şey arasında bulunan herhangi bir bağlılık, taalluk.
Bir harf alayım.
Verelim. Çünkü taalluktan bilememenizi beklemiyordum. Ee, herhangi iki şey arasındaki
Bir harf daha alayım.
tamam. L. Durdurun.
Olgu, algı, ilgi ilgi.
Değil, değil. İlgi doğru cevap.
Sağ olun.
Dört harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım.
Kadın veya erkeğe verilen genel isim. Şahıs.
Kişi,
Kişi doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. İnsanın duygularını taşıyan iç alemi yönünden anlamına gelen bir zarf. İnsanın duygularını taşıyan iç alemi nedir?
ruh, ruh, ruhi, ruhen.
Heh. Hayır. Ruhen doğru cevap. Tövbe estağfurullah. Yani bu artık nasıl denk gelmiş olabilir sevgili izleyenler. İngilizce kökenli bir sözcük. Beş harfli. Gelsin bakalım. Tıkanmakta olan veya açılmış damara tekrar tıkanmaması için konan araç.
Stand.
Stent doğru cevap. Tövbeler olsun.
Bir tane bende de var.
Var mı?
Taşıyorum evet. Bir tane standım var.
Ay. Ay ne güzel bu, bu insan.
İlginç bir denk geliş oldu.
Evet. Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Mastar almış istediğimiz cevap. Bakalım almış da ne olmuş? Korumak, görünmez duruma getirmek veya gizlemek için üstüne bir şey koymak.
Örtmek.
Örtmek doğru cevap. Efendim yine altı harfli Arapça kökenli bir sözcük. Aynı zamanda da bir edat. Gelsin bakalım. Dayanarak anlamına gelen bir edat.
Binaen.
Binaen doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Paylaşma işi, bölüşüm.
Üleşme.
Değil. Daha basiti.
Harf alayım.
Aldık. Yumuşak G.
Bir harf daha rica edeceğim.
Bir tane daha aldık. L. Halit Bey, e, pa- paylaşma, yani mesela ortada bir malzeme var ve bunu paylaştıracağız. Yani ne yapacağız insanlara?
Dağ, dağılma.
Ha? Evet. Ne?
Dağ, dağ,
Onu isim yapın. İsim gibi yapın.
dağılış.
E, yok.
Dağ, dağıl, dağılma.
Evet. Son harfi değiştireceksiniz. Hayır, mastar yok. Şey gibi, e, bölüşüm.
Dağılım.
Dağılım doğru cevap. Huh. <laughs> Efendim yarışmanın tam ortasındayız.
Ufak çaplı bir <laughs> bir panik yaşadım bakalım.
<laughs> Ufak çaplı bir <laughs> üç bin üç yüz puandayız.
<laughs>
Gayet iyi bir puan. iki dakika yirmi üç saniye süremiz var.
Süremiz nasıl?
Çok iyi.
İyi mi?
Bir buçuk dakikayı biraz geçerek bildik yedi soruyu. Şimdi iki dakikanın üstünde de vaktimiz var. on beş harf alabiliriz hala Hande Hanım'ı geçmek için. Umarım ihtiyacımız olmaz.
İnşallah.
Ee, ama çok iyi durumdayız gibi görünüyor. Şimdiye kadar dört harf aldık zaten.
Hmm.
Fena durum değil. yedi harflerle devam ediyoruz. Efendim din biliminden geliyor. Gelsin bakalım.
Allah'tan bir şey dilemek amacıyla söylenen söz.
Yakarış.
Dua.
Yakarış.
Yakarış doğru cevap. Sekiz harflerle devam ediyoruz. Dünya coğrafyasından geliyor bir özel isim. Coğrafyayla aranız nasıl?
Yani ülke coğrafyasında hakimim ama dünya konusunda biraz, evet, bir tık.
Dünya biraz zorlayabilir. Bakalım. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Avustralya'nın güneydoğusunda bulunan bir ada.
Ee, Yeni Zelanda mı?
Değil efendim.
Harf alayım.
Aldık. Z.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. T.
Bir harf daha rica edeceğim.
Aldık bir tane daha. Y.
Tanzanya diyesim geliyor ama değil yani.
Demeyin ama çok sesi benziyor.
Bir harf daha alacağım.
Bir tane daha aldık. Tamam artık. Biliyorsunuz, bildiniz. Araya bir sesli harf koyun efendim.
T, To, Ta, Tazmanya.
Hayır. Hayır efendim. Ha mesela. Ha. Tazmanya doğru cevap.
Çok harf aldık.
<laughs> Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz.
Çok harf aldık.
Birleşik bir kelime. Gelsin bakalım.
<laughs>
Bir sanatçının kendi türünde mükemmel olan üstün ve kalıcı nitelikte eseri ne?
Şaheser. Şaheser.
Ee, değil. Onun Türkçesi.
Baş eser.
Evet. Hayır.
Baş,
Evet.
baş eser diyorum.
Hayır. Evet.
Bir harf alayım.
Harf verdik. T.
Başyapıt.
Başyapıt doğru cevap. Efendim. <laughs>
Bilirdim. Bilirdim.
Tabii canım, tabii. Dokuz harflere geçtik. Ee, hala çok iyi durumdayız. Fransızca kökenli bir sıfat soruyoruz. Tek kelime. Gelsin bakalım. Kuram ortaya koyan kimse. Kuramcı. Kuram nedir? Yani evet.
E, fikir, e, fikir babası gibi bir şey mi acaba?
Yok. Harf al.
Fransızca. Harf alayım.
Aldık harf aldık. E.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. O.
Ee, şey, bir harf daha alacağım.
Bir tane daha aldık.
Hay Allah ya. Bunu da biliyorum ama.
Evet, kesinlikle biliyorsunuz. Ortaya bir...
T O T O O Bir harf daha alayım.
Ha? Hayır. Bir tane daha aldık. Tamam artık durdurun.
T O Teorisyen.
Teorisyen doğru cevap.
O kadar bilirim ki bunları gerçekten, yani ekran karşısında olsam kendime muhtemelen biraz
Halit Bey, ekran karşısında çok laf ettiniz mi seyrederken?
kızarım. <laughs>
Çünkü aynen bu, evet, kelime oyununun en büyük özelliklerinden biri.
İnsanları çok
Karma burada devreye giriyor.
girdi galiba.
Aynen.
<laughs>
Ne yaşıyorsanız ekran başında <laughs> aynısını burada yaşıyorsunuz.
Teorisyeni de bilmemek yani biraz ayıp oldu. <laughs>
<laughs> Harika. Hala on sekiz saniyemiz ve üç sorumuz var.
Üç soru.
Ee, altı harf alabilirsiniz hala. Ama umarım ihtiyacınız olmaz. İki kelime istiyoruz cevap olarak şimdi. İki harfli mastarla bitiyor.
İki harfli mastar.
Evet. Ve iki kelime. Gelsin bakalım. Biriyle başkasının bilemeyeceği bir detayı avantaj sağlaması için paylaşma.
Kulağa
Yok. Süre.
harf alayım.
Aldık bir tane harf.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık ve durduk. İkinciyi de aldık. Ve güzel yerden geldi.
Verme. Ne verme?
Böyle birinin bilemeyeceği bir detayı avantaj sağlasın diye.
Neyi verme? Neyi verme?
Böyle püf noktası gibi. Mesela at yarışlarında mı çok olur?
Tüyo verme.
Tüyo verme doğru cevap. Efendim son iki soruya geldik. yedi saniyemiz var. Bir ikileme soruyoruz. Fonetik benzerlik var bu ikilemede. Tamamen aynı kelime tekrar etmiyor gibi.
Tıngır mıngır gibi.
Evet. Gelsin bakalım. Yüzeyi biçimsiz, düzgün şekilli olmayan eğri büğrü çarpık olan.
Yamuk yumuk.
Çarpık olan.
Yamuk yumuk.
Ne?
Yamuk yumuk.
Değil. Çok onun gibi bir şey.
Yamuk.
Değil.
Eğri büğrü.
Gibi bir şey.
Ha pardon.
Diğeri gibi söyle. Şimdi öbürü gibi söyleyin bu söyledi.
Yumuk.
Hayır.
Yamuk.
Değil. Çok düzgün söylüyorsunuz ya.
Yamuş yumuş.
Neredeyse öyle bir şey. Çok tatlı oldu ama o kadar değil. Düzgün şekilli olmayan, eğri büğrü. Eğri büğrü gibi. Tam böyle sesi böyle eğri büğrü gibi. Demin söylediğinizi eğri gibi bir şey.
Yamur yumur mu? Yamuş yumuk, yamut, yamuk yumuk.
Hayır. Hayır hayır. Demin söylediğinizi iki harfin yerini değiştireceksiniz.
Yamur yumur, yamur.
Ha? Yamur yumur demeyiz ya Halit Bey. Bu ne yamru yumru deriz ya.
Gerçekten. Yani üzgün alkış gibi üzgün alkış yedik ha şu an. Gerçekten çok üzüldüm Halit Bey ya.
Üzüldüm. Olsun. Sağlık olsun.
Yağmuru yumru.
Duymadım diyebilirim.
Vallahi mı?
Evet. Yağmur yumruyu duymadım.
İyi bari. En azından duymadığınız bir şeyden ya bildiğiniz bir şeyden patlasanız daha kötü.
E tabi tabi.
Son bir sorumuz var. İki kelime efendim istediğimiz cevap. Mastarla biten bir deyim soruyoruz. Gelsin bakalım. Nasıl soruyoruz? Aldatılmak, tuzağa düşmek anlamında bir deyim.
Faka basmak.
Faka basmak doğru cevap. Yani
Üzüldüm. Gerçekten üzüldüm.
faka basma tek harf almadan bilmeniz.
<laughs> Yani aslında diğerlerini de birçoğunu da çok harf almadan yapabilirmişim ama olsun.
Tabii canım. Evet.
Bence fena yarışmadık.
Ayağınız alıştı diyelim.
Öyle.
Halit Bey, zaten patladığımız yere kadar muhteşem yarıştık.
Teşekkür ederim.
Yani patlamamıza rağmen altı yüz üç, altı bin üç yüz puandayız yani öyle düşünün.
Sağlık olsun.
Belki yine karşılaşırız. Neden olmasın?
Olur. Güzel olur. Çok memnun olurum.
Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun olurum.
Ben de. Aynı anda söyleyelim her şeyi. <laughs> Bundan sonra Halit Bey. <laughs> Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Halit Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve bir sonraki yarışmacımız geliyor.